Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz ve sonunda geldi, evet arkadaşlar. Sonunda bu video geldi arkadaşlar ve bugün Dark Riddle oynuyoruz. Hemen başlayalım. Evet, bu videoya gene güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Like'larınız benim için çok önemli. Ve Dark Riddle. Ben sizin için yeni oyun diyeceğim arkadaşlar. Bu oyunu bilmeyen yok ama illa bilmeyen vardır yani Dark Riddle'ı. Değil mi? Yani. <laughs> Neyse. Bu eski sürüm arkadaşlar. 3 3 15 yani 2020'deki sürüm arkadaşlar. Çevreni görmek için kaydır falan filan diyor. Şuraya alayım da. Gene mod tabii ki de. Hep mod arkadaşlar. Hep mod. Abi dur, ben bu facecam'i nereye alabilirim? Şöyle yapsam haritayı göremiyorum. Şöyle yapsam sesimi göremiyorum. Ama neyse. Ha, burada olsun. Birazcık şuraya alalım. Hı. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Mobizenimizi. Hı. Kapıyı açmaya çalışın diyor. Ben direkt buradan atlarım. Yok, buradan değil. Şuradan gireriz. Yapamadım. Evet. Kutuyu al. Kutu al. Oğlum, bu kutu mu bu şişe? De eski sürümde kola şişesi var arkadaşlar. Anahtarı koridorda tut. Yani anahtarı al diyor. Niye koridorda tut diyor? Al, al dese. Evet, envanterden seçin diyor. Kilitli mi? Heh. Atalım şunu artık. Pencereye bak. Pencere. Hemen penceremize bakacağız ve oradan bir Dark Riddle amca gelecek. <laughs> Bunu artık bilmeyen yok. Evet, Dark Riddle amca. Dark Riddle, Dark Riddle, Dark Riddle diyeceğim. Oy, kapıya bak be.
Selam aleyküm. Dur bir dakika. Hilem var ya. Oğlum dur, o zaman reklamları kaldıralım. Telif yeriz reklam olursa. <laughs> Tamam. Tamam. Kaç gün için reklamı kaldır diyor? Bir gün. Ama ben bir sürü kez aldım ya. Oğlum dur, dondurma tabancası alalım. Aldım. Pil alalım. Bir sürü. Bir sürü al. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Tamam. Aldık. Çık artık. Çık. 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 Ha. Allah. Oyun durmadı. Tamam. Dark Riddle amca. Hop. Dört. <laughs> Dondurduk. Dondurma oldu artık Dark Riddle. Ne? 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 Evet. Eve döndük ve akşama kadar bekledik. Şimdi bakır anahtarı bulmamız lazım. Bakır anahtar. Sen gel be. Olmaz olmaz. Olmaz. Olmaz öyle. Monitör odasına. Ha. Çatı katında. Bakır anahtar. Evet. Eyvah. Allah, Dark Riddle. Dark Riddle. <laughs> Dark Riddle amcamızı da dondurduk. Şimdi ver şu anahtarı abim. Aç. Açtım. Şimdi atalım şöyle, kıralım şurayı. <gasps> Evet. Pil alalım. Depo dolu mu? Ne alaka? Depo dolu değil ki. Neyse. Allah. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Evet. Tamam. İki dondurma tabancam var ya. Dondurma tabancam olmasaydı yani ben bitiyordum. Şurayı açalım. Burayı açınca hiçbir şey yaramadı. Cımbız lazım abi bize. Cımbız, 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 cımbız. Cımbız da burada. Aha.
Şurada bir tane gıcık, namussuz bir ses tuzağı var. Heh. Şunu da atalım. Hı. Bunu hiç sevmiyorum. Geldiğimde direkt o ses tuzağını atıyorum yani. O kadar gıcığım. Gıcık bir şey abi. Abi sesi yapıyor, sonra Dark Riddle çağırıyor. Ya ben ses yapmadım ki. Ne alaka? Ben şimdi naneyi yemedim. <laughs> Cımbız. Cımbızla bir şurayı açabilir miyim ben? Burayı açmam da ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Da bir tane daha dondurma tabancası var. Alalım, ne olur ne olmaz. İki tane bulunsun yani. Yok yok, atayım ya. Zaten sınırsız paramız var ya. Sınırsız diyorum ya, sınırsız değil. Bitiyor abi para. Ama çok yani yine de. O yüzden istediğimiz kadar mağazadan alabiliriz. Arkadaşlar eğer Dark Riddle'ın evindeyseniz ve K amcaya gitmeye üşeniyorsunuz. Bakın şöyle yapabilirsiniz. Ayarlara girip buradan reklamı kaldıra basıp şuraya gidin. Alın size mağaza. İşte böyle. Şunu al. Kır abi ama Dark Riddle geldi. Dark Riddle. Onu ben bir dondurup hemen yukarı kaçıyorum abi. Öyle. 15 saniyede hemen yukarı çıkıyorum. Yoksa Dark Riddle beni duyacak. Şurayı açalım. Hop şurayı da açalım. Pilleri alamıyoruz. Depo dolu diyor. Hı. Alalım. Şok. Ay. Lan işlemedi. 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 Lan olmuyor. Aa, aa, kapana sıkıştım. Al.
O zaman Gir. Şifremiz neymiş? 6742. 6742 unutmayalım. 6742. 67 42. Hemen geliyoruz. 67 42. Hop gir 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 gir. Gel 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 gel. Direkt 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 direkt. Hiç bekletme yapma. Bekletme yapma. Hop gir. Tamam. La la la. <laughs> Reklamlar da kalkmış. Oo. İşte mekan. Arkadaşlar burayı da diğer videoda oynarız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bye.